Selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Video geçmeden önce küçük bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu videoyu rank kasan arkadaşlar, bot yerlerini öğrenmek isteyen arkadaşlar e, iyi izlesin, iyi baksın. Çünkü yani bayağı sağlam bir bot vurduk. O zaman lafı çok uzatmadan, siz de bekletmeden hemen videoya geçelim arkadaşlar.
Getirdiniz.
Bugün güzel bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Military iniş yaptık. Bakalım bizi neler bekliyor. Şurada bir tane M dört. Bu arada oyuna bayağı şanslı başladım. Daha inen adam var mı diye bakıyorum yukarılara. Yoksa kötü olur bak. İnen yok mu şimdi? Oo. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ver kardeşim. Sizi finishliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlarınız olmadığı için. Arkadaşlarınızdan ayrı takılmasaydınız yani finishlerdim. İyi ki takılmışsınız yani, kill oldunuz bana. İyi ki takılmışsınız. Yani iyi yönden de düşünmek lazım arkadaşlar. Yani bu arkadaşlarından ayrı takılmasalardı bize kill olamayacaklardı. Yani militerin üstünden geçiyordu uçak. Neden iki kişi atladı hala anlamış değilim. Oo. Şaka yapayız. Şaka yapayız. Oğlum aklımı aldın. Bot. Bot musun? Gerçek misin? Bot taklidi mi yapıyorsun? Gel gel. Kanka kafanı neden yukarı kaldırıyorsun? Gerçekten sorabilirim. Kafanı neden yukarı kaldırıyorsun? Gel bakayım sen. Önümde birini gördüm. Adam A F K kalmış herhalde. Ee, evde ses var. Önümdeki tuğlada evde. Adam orada. Onun çatısında şu an. Dışarıda da adam var. Kulübenin o tarafta. Geliyorum kanka sana. Bunu aldım. Tuğladaki kaldı. Kankam nereye kaçıyorsun? Gözünü seveyim. Tamam. Güzel. Elinize sağlık. Bu arada arkadan bir araç geldi. Onu duydum. Evet. Durmuş önümüzde. Önümüzdeki buzda mı? Ne bu? O A K M'yle sıkıyor.
Bu ihtimal vurduğu adam lootluyor şu anda. Fight. Ulan ölüyordum ya. Kankam. Aklımızı mı alacaksın? Yemin ediyorum aklım gitti ya. Tövbe station. Tamam. O adamı da vurdum. Bak ya, giderek adam kilimizi çalacak. Bak seni finishlemeyeceğim çünkü arkadaşın gelmek zorunda sana. Önüme buz atmış herhalde orada şu anda. Evet. Kanka hadi rush'la bak, arkadaşını bitirtme bana. Kanka sen de gitme işte. Nereye gidiyorsun? Adım adımı. Bekle bekle. Ne yapıyorsun öyle sen? Yani güneşleniyor mu o çatıda? Ne yapıyorsun kankam? Ben seni anlamıyorum ya ben sizi. Adama bak ya. Güneşleniyor ya. Konuşuyor mu acaba timden? Dur bakalım. Türk de arkadaş. Umarım arkadaş burada bir yerde pusmuyordur. Konuşmuyor. Finishleyelim. Mermilerimizi gereksiz harcamaya gerek yok. Oh, tamam buymuş buymuş. Bana sıkan D P'li buymuş, tamam. Güzel. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Oğlum botlar bastı burayı. Haydi bunu bitirme kanka. Bitirdin mi lan yoksa? What the hell? Kaç tane bot var oğlum? Şuradan iki kill almak üzdü beni ya. Neyse sıkıntı yok kanka. No problem. Öbür botu göremiyorum bu arada. Ha, kill'i geldi arkadaşım. İki dakika bak. Oğlum bot oyununa mı denk geldik? Ne oldu lan? Şu an bir tık yaktım onları. Yanıyorsunuz kanka. Şurada kill mi var lan? Yo, adam yerde yatıyormuş. Baydım onu. Aldım onu. Şuradan buradan başlayacağım.
Buradayım kanka. Adam benim merdivende bekliyor. Kıyamam ya. Sizlerin bir lootlayayım seri bir şekilde, öbür adamlara bakacağım hemen. Bu arada o ileride baydığım adam ne yaptı acaba şu anda? Evet. Ya biraz uzaktan oynamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Baydım adamı, killini aldım. Şurada adam görüyorum. Kaskı gitti. Aldım body. Kilimi niye çaldım bak. Oğlum bak yeter ya. Kilimi çalmayın artık. Vallahi çıldıracağım ya. Kanka ben onları uzaktan bayıyorum. Emek var yani. Emek emek. Öldüm. Oğlum adam M K ile güzel sıktı yalnız, helal olsun. Çocuğa. Benimkinin Toros'un daha iyi bence durumu. Lan. Oğlum bu ne? Bot, bot oyunda mıyım? Gözünü seveyim kanka. Kaçıncı bot? Arkadaşlar. Tövbe tövbe. Neler oluyor oğlum? Önümde. Bayıldı. O Türk bu. Kardeşim kusura bakma. Biri daha geldi. Takım arkadaşı herhalde. Bu da bayıldı. Tamam. Lan oğlum yeter. Kaçıncı bot oğlum? yirmi bir pingim oldu. Lan önümde adam koşuyor. Oğlum gözünü seveyim sen gerçek ol. Gözünü seveyim kanka yeter artık yeter. Hı. Kafayı yiyeceğim. Kafayı sıyıracağım. Bak gene bir tane geliyor. Aldım onu. Lan vurma vurma vurma. Şurada kill. Bitme kanka bitme bitme. Tamam. Son üç kişi. Öldü. Şu önümden de adam geliyor. O da öldü. Evet son kaldı.
Son adamı da vurdum arkadaşlar. Yani neden böyle oldu? Yani videolarda, yorumlarda beni linçlemeyin, gözünü seveyim. Yani hepsini bot vurmuşsun, hepsi bottu. Ama ilk defa bu kadar çok bot çıktı karşıma yani bütün oyun hayatım boyunca ilk defa bu kadar bot çıktı. Yani rank kasan arkadaşlar varsa bu videomu izlesin. Nerede bot yerleri var? Bot yerleri nerede? Bu arada ana ekrana döndürdü. Bot yerlerini bu videoda gösteriyorum arkadaşlar. Yani kaç tane bot vurduk yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. yirmi sekiz kill almışız anasını satayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu videoyu gameplay olarak görmeyin arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Lütfen ama beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.